Bugün tatlı bir yolculuğa başladık. Güzel bir yolculuk. Sevimli kuşumuz Can'la beraber ve oğlumla beraber güzel bir yolculuğa çıktık.
Emin onu bilmiyorum.
Vallahi unuttum ya. İşte yedi, yedi yüz yavru konuşuyor şimdi be, konuşturdum. Tabii her şey konuşuyor. Evet. Yolculuğumuz devam ediyor. Dur çekeyim onu. Şu anda Mecidiyeköy'den yola çıktık. Değerli arkadaşlar. Bugün hafta sonu cumartesi, yarın pazar. Sizlere mutlu bir hafta sonu diliyorum. Herkesin işi rast gitsin inşallah. Buna hepimizin ihtiyacı var. Evet. Muhabbetimiz Can ilk defa dışarı çıktığı için biraz ürkek, şaşkın vaziyette. Şu anda bize eşlik ediyor. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, yürüdüğümüz bu sokağın ismi Yavru Kuş Sokak. Yani değerli arkadaşlar, sabahları buradan yürürken gerçekten kuş sesleri geliyor. Yani bunlar evcil kuş da var bunların arasında. <laughs> Yani ismine yakışır bir şekilde Yavru Kuş Sokak. Sabah saatlerinde kuş sesleriyle yürüyüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Uzun bir sokak.
Yani buraya göre uzun bir sokak. Burası biraz engebeli. Biraz yokuşu var değerli arkadaşlar. Bizler devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Sıcak biraz fazla arkadaşlar. Güneş var. Sıcak var. Nem var. Ee, yazın son günler arkadaşlar. Yaz da bitti. Bundan sonra artık havalar serinlemeye başlar. Ee, şimdi biz bir süre daha bir on on beş dakika daha yürürüz. Ondan sonra metroya bineceğiz arkadaşlar. Metroya binişte bağlantı kesilecek. Ee, indiğimiz anda tekrar canlı yayına başlarız arkadaşlar. Sizlere haberdar ederim. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Bu bir canlı yayın. Ben sizlere şu anda Trump Towers'ın görüntülerini canlı canlı izletiyorum. Bu bir canlı yayın arkadaşlar. Canlı, canlı yayında sizlerle beraberiz. Bugün günlerden cumartesi. Hafta sonu tekrar yineledik arkadaşlar. Yeni giren arkadaşlar için hatırlatma yaptım. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Gölge güzel oluyor. Serin, güzel. Yani Güneş olduğu zaman sıcak arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyoruz bizler. Burası Trump Towers'ın altında otobüs garajı. Burada işte Göktürk otuz yedi M, işte doksan üç M buradan kalkış yapıyor arkadaşlar. Bir kısım otobüslerin kalkış yeri burası. Bu şekilde izletiyorum sizlere. Evet. Bizler de buradan çıkış yapıyoruz. Trump Towers'ın diğer tarafına geçmiş olduk şimdi. İ E T D peron alanı diye tabelayı koymuşlar. Bizler yürümeye devam ediyoruz efendim. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Canlı yayında sizlerleyiz. Canlı yayını açan arkadaşlar, izleyen arkadaşlar teşekkür ederiz. Sizleri davet ediyorum. Canlı yayınımı izleyin. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ne kadar çok arkadaş, abone, like o kadar mutluyum. O kadar güzellik demek arkadaşlar. Bolluk, bereketlik işte. Sizlerle daha mutlu olurum. Evet arkadaşlar. Şu anda Trump Towers'ın sol kenarından yukarıya doğru yürüyüşümüz devam ediyor. Canlı yayınla sizlerle beraberiz. Canlı canlı Mecidiyeköy Trump Towers arkadaşlar. Trump Towers. Şu anda ileride görmüş olduğunuz yolun bitimi en başta. Orada ana yola çıkıyoruz. O yol sağ taraftan Şişli yönüne gidiyor. Sol taraf Mecidiyeköy merkez arkadaşlar. Biz buradan metroya giriş yapacağız.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Trafik yoğunluğu var arkadaşlar. Evet. Araçlar peş peşe aşağıya doğru iniyorlar. Bizler devam ediyoruz. Ve gördüğünüz gibi biricik canımız keyfi yerinde şu anda. Onunla yolculuğumuz devam ediyor. Ee, eğitimine devam ediyorum. Can'ın konuşmaya başladı. İlgilendiğin zaman her şey yapıyor bu kuş. Zeki bir hayvan. Zeki bir hayvan. İlgi gösterdikçe karşılıksız bırakmıyor. Şu anda metroya giriş yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu anda metroya giriş yaptık. Devam ediyoruz. Ee, burada metroya ulaşma mesafesi biraz uzun. Yaklaşık beş ile on dakika arası normal atımlarda. Hızlı bir şekilde altı yedi dakika sürebiliyor arkadaşlar. Ee, biraz uzak mesafe. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Yürüyen merdivenimize çıktık. Devam ediyoruz. Değerli arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet. Yürüyen merdiven mesafesini bitirdik şimdilik. Ee, metroya doğru yöneldik arkadaşlar. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz.
İşleminiz yapılıyor. Lütfen sadece kağıt para girişi yapınız.
Evet arkadaşlar.
İşleminiz yapılıyor. Lütfen bekleyiniz. İşleminiz yapılıyor. Lütfen. Kartınızı alanda işleminiz yapılıyor. Lütfen bekleyiniz. Kart yüklemeniz gerçekleşti.
İşleminiz yapılıyor.
Şimdi kart yüklemesi yapıyoruz arkadaşlar.
Lütfen sadece kağıt para İşleminiz yapılıyor.
İşleminiz
Lütfen bekleyiniz. Kartınızı alanda Lütfen bekleyiniz.
Kartınızı alanda işleminiz yapılıyor. Lütfen bekleyiniz.
Kart yüklemeniz gerçekleşti.
Kart yüklemeniz gerçekleşti. İşleminiz yapılıyor. Lütfen.
İşleminiz yapılıyor. Lütfen sadece kağıt para girişi yapınız.
Evet arkadaşlar. Şu anda devam ediyoruz. Biraz sonra turnikeler bölümünde olacağız arkadaşlar. Ee, metroya bineceğiz. İçeride bağlantı kesilecek arkadaşlar. Ee, onun için ben ee, metroya indiğimiz zaman canlı yayını kapatacağım arkadaşlar. Ee, indiğimiz zaman tekrar canlı yayını açarım. Yalnız biraz uzun olabilir. Çünkü metro metrodan Marmaray'a geçiş yapacağız.
Hedef beş bin.
Artık oradan kısmet diyoruz. Evet arkadaşlar.
Kartınızı alanda işleminiz yapılıyor. Lütfen bekleyiniz.
Kuşu kaldır, kuşu kaldır.
Kart yüklemeniz gerçekleşti.
Kaldır. Geç.
İşleminiz yapılıyor. Lütfen sadece kağıt para girişi yapınız.
Devam ediyoruz.
Kartınızı alanda işleminiz yapılıyor. Lütfen bekleyiniz. Kart yüklemeniz gerçekleşti.
Devam arkadaşlar. Yürüyen merdivenden aşağı iniyoruz arkadaşlar.
Metro çok kalabalık arkadaşlar. Bayağı bir kalabalık var.
Lütfen dikkat! Can güvenliğiniz için yanlarda bulunan sarı çizgiyi geçmeyiniz ve her ne sebeple olursa olsun ray hattına inmeyiniz. Attention please. For your own safety, please stay behind the yellow line on the platforms and do not walk down.
Evet arkadaşlar, canlı yayını şu anda kapatıyorum. Görüşmek üzere.